Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomun lütfen tamamını izleyin. Çünkü size ve bana çok büyük bir sürpriz var. Sizin de görmenizi istiyorum. Baştan şunu söyleyeyim. Şu, bu sürpriz için çok çok teşekkür ediyorum. İsmini vermeyeceğim. Bir ablamız bana benim için çok büyük bir hediye gönderdi. Belki kendisi için küçük veya normal olabilir ama benim için çok büyük bir hediye. Kendisi bana Instagram'dan ulaştı. İşte Neslihan'cığım sana şöyle şöyle bir şey almak istiyorum. Orada bildiğin bir uygulama var mı falan diye sordu. Ben de söyledim bildiğim uygulamayı. Oradan benim için sipariş etti. Hatta geçen günlerde gördüğünüz oyunu hani çocuklar oynuyordu. Onu da ablamız aldı. Bir tane de çanta var. Onu da size göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar yani e, bu videoyu özellikle çekmek istedim. Bana yapılan iyilikleri görün diye. Çünkü herkes genelde çok tepkili bir şekilde cevap veriyor ya da ne bileyim bana yapılan iyilikleri hiç beğenmiyorlar ya da bana karşı dürüst olan insanları, beni seven insanları sevmiyorlar. Bazıları ama tabii ki de hepiniz değil. Ben YouTube'a başladığımdan beri herkesle mücadele ediyorum. Hepiniz biliyorsunuz. Beni sevenler de oldu, yanımda olanlar oldu, bana yardım etmek isteyenler oldu. O yüzden ee, dediğim gibi çok çok mutluyum. Beni seven insanların da olması, beni düşünen insanların da olması çok güzel bir şey. Böyle küçük de olsa bir video çekmedim, paylaşmak istedim, yani çekmek istedim. İlk önce size çantamı göstereyim. Siparişin içinde bir o oyun, bir de şu çanta vardı arkadaşlar. Şöyle siyah bir çanta, kol çantası. Bunu artık dışarıya giderken kullanacağım. İçine telefon, işte cüzdan vesaire falan koyarım. Mendildir falan <laughs> çocuklar çünkü biliyorsunuz lazım oluyor. Hatta çantanın hiç geleceğini düşünmemiştim ama çanta da geldi bir tane. Dedim ihtiyacım vardı, teşekkür ederim. İsmini vermiyorum çünkü ismini verince e, bu sefer şey oluyor. E, be, daha doğrusu beni sevmeyen insanlar gidip onlara da hakaret ediyorlar ve bu hiç doğru bir şey değil. Yani sonuçta bir iyilik yapmış, bana iyilik yapmak istedi, yaptı iyiliğini. Yani kötü kalpli insanlar dediğim gibi hep uğraşıyorlar hem benimle hem de bana yardım edenlerle. Daha önce de biliyorsunuz Asena ablamız bana market alışverişi yaptırmıştı. Onu da biliyorsunuz, haberdarsınız. O zaman size <laughs> göstereyim arkadaşlar. Şöyle büyük bir paket, büyük bir kutu. <laughs> Paket açılımı yapacağız arkadaşlar sizinle. Önce bir düşünün bakalım bunun içinde ne olabilir. Şöyle. O zaman hazırsanız açalım arkadaşlar. Bu arada ödemeyi falan her şeyi kendi yaptı. Yani kapının önünde ben hiç ödeme falan yapmadım ya da parayı bana göndermedi. Kendisi kredi kartıyla ödedi. O zaman <laughs> açalım mı? Ben de heyecanlıyım bu arada. Sizin kadar en fazla.
Bıçağımız da kesmiyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Tamam, tamam durun, açacağım şimdi. Az kaldı. Şuradaki boşluktan açalım. Öncelikle şu paketleri şey yapalım. Açayım mı arkadaşlar? Heyecanlı mısınız? Sizce bu kutunun içinde ne olabilir? Biraz büyük bir kutuya da benziyor. Eminim siz de çok mutlu olacaksınız. Çünkü siz de çok istiyordunuz. <laughs> Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar. <laughs> Nasıl ama? Bir tane şöyle el süpürgesi arkadaşlar. Elektrikli süpürge. Zannedersem bu şarj oluyor ya da elektrikle çalışıyor. Bilmiyorum. İçini de bakalım, açalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bu arada çocuklar da heyecanlı benim gibi. Çocuklar beni buradan izliyorlar. Belki bunu şu anda kuramam ama kurduğumda size vlogda gösteririm. <laughs> Bunu kurmak lazım arkadaşlar. Ben şimdi bunu kurmayı bilmiyorum. Daha önce kullanmadım. Burada da belgesi var. Şöyle fırça arkadaşlar. Bir sürü şey çıktı. Çok güzel ya. Görüntüsü bile baksanıza. Çok güzel değil mi? <laughs> Eminim şu anda beni seven tüm insanlar diyordur ki Neslihan senin adına çok mutlu oldum, çok sevindim. Güle güle kullan diyorlardır. Bir şey daha var burada. Son olarak şöyle bir şey var. Dediğim gibi şu anda burada kurmam imkansız. Size göstermek istedim. Bir deneyelim isterseniz, bilmiyorum ben. Bir deneyelim bakalım nasıl olacak.
Galiba bu yok, hayır. Buraya değil. <laughs> Gülmeyin, tamam mı? Benim de bir bilgim yok ya. Evet, şöyle galiba bence. Ay bu nasıl bir şey? <laughs> Bu da silahya benzedi bu. Gülmeyin gülmeyin, komik geliyor ama. Şu ucu zaten, bunu anladım. Neyse arkadaşlar, ben bunu kurarım. Dene- deneyeceğim inşallah. Deneyip e, bana alan kişiye de haber vereceğim nasıl çıktı diye. Sizinle de dediğim gibi bu heyecanımı paylaşmak istedim. Sizler de çok istiyordunuz bir tane elektrik süpürgem olsun diye. Hamdolsun elektrik süpürgesi de geldi. Yani şöyle söyleyeyim, hep endişeleniyorsunuz, diyorsunuz ki Neslihan senin evinde o yok, bu yok, şu yok, olması lazım, evin küçük falan. Ben hep ne diyorum arkadaşlar? Ben hep diyorum ki şu anda yok belki ama rızkı veren Allah'tır. Ve biz neyin nereden geleceğini bilmiyoruz. Şu elektrik süpürgesini ben kimseden istemedim, kimseye söylemedim. Ablamız bana kendi ulaştı. Kendisi bana yazdı, yardım etmek istedi bu konuda. Sana bir süpürge alacağım dedi. Ben çok mutlu oldum tabii ki de. Allah razı olsun ondan tekrardan. Allah tüm iyi kalpli insanlardan Allah razı olsun. Gerçekten dediğim gibi hani e, rızkınız, nimetinizi Allah veriyor. Bazı bir vesileler oluşuyor, mucizeler oluşuyor. Ben şu anda hiç düşünmezdim bana elektrik süpürgesi geleceğini ama demek ki gelecekti yani. Şu vakit, şu zaman gelecekti. Ben bu videoyu çekecektim. Bir de arkadaşlar son olarak kapatmadan önce şunu da söylemek istiyorum. İnsanlar hep diyorlar ki Neslihan sen dilencisin, işte insanlardan yardım istiyorsun, duygu sömürüsü yapıyorsun falan. Arkadaşlar benim yaptığım duygu sömürüsü değil. Yani ben size açık açık her şeyi anlatıyorum. Size yalan söyleyip de size neden böyle bir kandırmaca yapayım? Durumum yoksa yok diyorum. Türkiye'de gide- gidemiyorum biliyorsunuz. Neden gidemiyorum? Durumdan dolayı gidemiyorum. Yani evimin halini her şeyi biliyorsunuz zaten. Kimseye duygu sömürüsü yapmaya gerek yok. Sonra da diyorlar ki sen dileniyorsun, insanlardan para istiyorsun. Ben kimseden para istemedim, dilenmedim. Ayrıca yardım almak kötü bir şey değildir. Eğer birisi size yardım etmek istiyorsa kabul edin eğer ihtiyacınız varsa. Bakın benim ihtiyacım vardı, ben kabul ettim. Bunda kötü bir şey yok. Bu dünyada o kadar zor durumda olan insanlar var ki bizden bile daha zor durumda olan insanlar var. Onların da yardımlara ihtiyacı var. O zaman onlar duygu sömürüsü mü yapmış oluyor? Öyle olmuyor arkadaşlar. Yani bu yorumları yazanlara söylüyorum, öyle olmuyor. Eğer gerçekten size birisi yardım etmek istiyorsa ve sizin de gerçekten ihtiyacınız varsa o yardımı kabul edin derim. Ben kabul ettiğim gibi.
Siz de kabul edin. Artık videomu kapatıyorum bu arada. Videomuzu lütfen beğenmeyi, güzel güzel yorumlar bekliyorum sizden. Ve ablamıza tekrardan çok çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere inşallah vlogta size göstereceğim süpürgeyi. Kurup böyle güzel bir şekilde temizlik yaparken gösteririm. Görüşmek üzere.